Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oynadığımız oyunun adı ne kanka?
SkyGiants.
SkyGiants. Evet baby.
Aa, diamond buldum. Ne çıkacak? Bak.
Kıllı bir şey çıktı.
Şerefsiz.
Cidden kıllı mı kanka?
Yo, geldi diamond'ımı çaldı. Önüme geçti.
Hırsız. Arkadaşlar o hırsız için değil. Dur. Ee, bu video şerefine beğeni.
Kanka ilk diyamdan diamond chestplate çıktı.
İlk diyandan Diamond Chestplate çıktı. Ben de çıkmıyor, adam da çıkıyor. Bu nasıl iş? Ben de ilk diyandan e, ne çıktı la? E, diya kılıç.
Benim ikinci chest'imden de şey çıktı. İki tane golden apple.
Taşak. Arkadaşlar fare imlecimi görebilseniz isterdiniz ya. Süper bir şey. Çok sevdim.
Hava atmaya gelme lan götoş. Niye hava atıyorsun?
Hmm, sikim çok hoş.
Kanka.
Efendim.
Pantolon çıktı. İkinci diyadan.
Kanka don çıktı.
Aa, chest'ten elmas kılıçla yapıl çıktı. İki yapılım var.
Yemin et.
Yemin ederim. Vallahi Allah. Biliyen.
Kanka ben bir şey yapmaya çalışıyordum yani, hatırlarsan belki.
Hangisi? Ne yapmaya?
Ee, ekran paylaşıp göstermiştim. Kanka istediğimde dia kılıç çıkmaz.
Ha.
Üst üste üç kez dia kılıç çıktı.
Dia kılıç var bende bu el. Yoksa isterdim.
Tüm hayallerim kırılmadı. Vermeyecektim zaten. Aşağı attım da o yüzden.
Niye lan? Mal.
Aman Allah. Neyse.
Ben enchant table aldım.
Tamam gel kanka. Ben adamlara da alacağım.
Ben de direkt adamlara gidiyorum zaten. Kanka şeye gel.
Rezillik bu.
Heh. Ne oldu?
Aşağı bak kanka.
Dı dı dı.
Rezillik arkadaşlar bu.
Dı dı dı.
Resmen bir rezillik. Şimdi.
Bende olan her şey. Kanka klavyenin sesi geliyor mu?
Evet.
Yemin et.
Allah belanı versin ki.
Bir şey olmaz.
Belamı demem de o yüzden. Kanka biz neydik? Gold, tamam.
Aynen.
Abi yine mi? <laughs> Aşağı bak.
Kanka bu videolarda da şeyla ilk defa gold oluyoruz.
Evet kanka.
Bütün takımları olduk.
Aynen la.
Bir magenta ile gold olmadıydık. Gold olduk.
Olmadıydık. Sen neden öyle söylüyorsun olmadıydık? Bunlar kırılıyor mu lan?
Dalıyorum.
Yok.
Dalıyorum.
Tamam.
Selam. Yakamadın ki, yakamadın ki. P V P midir bebeğim benim bebeğim. Adamı uçurdum. Red Bull pullandırır. Kanka öldüm. Aa, birini öldürmüşüm. Yanlışlıkla.
Hadi altmış bırakayım bari. Niye altmış dört bırakmıyorum? altmış bırakaydım ya.
Bırakaydım ya. Dur.
Allah Allah, bırakaydım ya.
Ben öncekinde blok almayı unutmuştum.
Blok.
Hatırlarsanız. Bok var ya, sıçıyor. Bir dakika, bu ne? Respawn Beacon. Respawn'ı mı değiştiriyor kanka?
Kanka enchant table koydum. Enchant table koydum.
Tamam.
Enchant table koydum. İki tane diamond itemim var amına. Şuna baksana. Da kafalım mafalım da yok.
Ya güç.
Alayım bir dal.
Alayım bir de.
Alırım bir dal.
Koruma. İyi çıktı, iyi çıktı. Koruma. Bir de don alayım kendime.
Tamamdır. Benim bütün itemlerim enchantlı. Kanka on altı tane okum var ama yayım yok.
Koruma bir kanka benim.
Yay lazım.
Nasıl oluyor la?
Ne yayım yok ya. Yanlışlıkla oka tıkladım, ok aldım. Normalde yay alacaktım.
Tamam dur. Ben ok alabiliyor mu? Hayır. Hadi kanka ben gidiyorum. Adamları öldürmeye.
Abi dokuz kalbim var.
Abi şu ortadaki şey ne boka yarıyor bilmiyorum.
Abi sekiz kalbim var. Abi sekiz kalbim var. Abi yedi kalbim var.
Oha oha.
Yok la şey redstone kıracağım. Olsun ya, yükselir. Çakmak atayım mı kanka?
Oha.
Ya gapple atayım mı gapple?
Hayır hayır. Ci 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 geber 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 geber. Kime geldi?
Lan yedi kalbim var.
Kime geldi? Su attı bunlar. E, bu nasıl oynanılıyor? Ha, bin gold geldi herhalde.
Ha.
Yield Person effect, tamam.
Oo, can artmış. Hadi sekiz kalp ol. Yak. Ya abi kaç kalbim var şu anda ya? beş kalp ne? Aa,
Kanka bana şey lazım ya. Altın elma.
animasyonları açayım bir dakika. Kalp çıkınca anlayayım bari ya.
Aha.
bir, iki, üç. Tamam abi. sekiz kalp veriyor. dört kalbim var şu anda. dört. Bu oyun ben boka yaramıyorum.
Sen kime çakıyorsun lan? Kanka ben blue'lara dalıyorum.
Redstone lazım ya.
Adamda savurma var arkaya. Hack ha değilmiş, tamam no problem. Abi bu ne ya? Adam sadece bana dalıyor.
Kanka yanında başka adam var, sadece sana dalıyor değil mi?
Hı hı.
Bak öyle ipneleri var işte. Lan ben yayla ok almayı unuttum. Şu an benim oyun sesleri çok açık ama oyunun sesi çıkmıyor.
Abi adam ikimizi de düşürdü ya.
Git lan.
Ya düşünce kalplerimize gidiyor ya arkadaşlar.
Gidin gerizekalılar. Ben magenta'ya dalıyorum, gidin. Ben magenta'ya dalıyorum.
Kanka biz greeniz değil mi?
T N T koydum.
Yok golduz. Oo abi canımız gitmemiş daha.
Gidin gidin gidin.
Kanka T N T canlarını azaltıyor muymuş? Ona göre T N T alacağım da.
Hayır.
Ee, azaltmıyor mu? Tüh.
Küt. Öldüm ben.
Kötü öldüm ben.
Kanka iki, dört, altı kalbim var.
<laughs> Hı.
altı kalbim var.
Aa.
altı kalbim var.
Kimin altı?
Benim benim.
Kimin altı?
Hadi beş kalp.
Kanka ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Hop.
beş kalbim var.
Güzel işte.
beş kalp.
Evet dayandın.
Ya abi redstone lazım. on kalp lazım bana. Lan olsun lan, bu kalple oynayacağım lan. Video için bu kalple oynayacağım. Yoksa çıkardım. <laughs> Bu oyun kalple oynamak rezilliktir.
Kanka benim çok kalbim var.
En azından health boost geldi ya kanka. yirmi saniyesi kaldı onun da.
Go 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 go.
Çabuk gideyim de dalayım.
Go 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 go. Kanka blue'lara sokuyoruz, blue'lara sokuyoruz, blue'lara. Abi koş şu yani.
Ben de magenta'ya daldım.
Hop onlar patlar. Seni bir geberteyim, vakit kazanırım. Evet. Abi bu ne? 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 Bu ne?
Kanka iki yüz kaldı. Abi health boost bitti. Health boost bitti. Tek yedim. Health boost bitti. altı kalbim var. Tek yedim. İyi la, on üç bıraktım.
Ha, e, kanka ben de Blue'nun canını bayağı azalttım. Şu anda başkası okluyor.
altı kalp. altı kalbim var.
Arkadaşlar ben çok az blok alıp da P V P atan tiplerdenim. Kanka ben Meganta'yı öldürmeye gideceğim.
Kanka magenta'yı bırak. O benim.
Bir ok atayım da bari bir kez işlesin. Şeyi çok merak ediyorum. Atamıyorum, neyse vazgeçtim.
Tamam, Blue'lar ölmüş. Kanka ben Green'lerin canını azaltmaya gidiyorum.
Aynen greenler. Go to green.
Bu push beni mi öldürmeye çalışıyor?
Kanka bir şey diyeceğim de.
Heh.
Kaç videodur bölümleri söylemiyoruz. Çaktırma.
Ya kanka ben bölüm söylemiyorum kanalda.
Yani bölüme ne gerek var? SkyGiants al işte.
<laughs> Altta yazıyor zaten arkadaşlar başlıklarda. Oo damage. Abi hadi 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 hadi.
Daldım kanka. Daldım ve G G. Eledim.
Meganta geberdi de ben ortada, ha yok. Güzel kanka, helal.
Magenta'nın sol adası neymiş? Green. beş kalbim var.
Sağ olun.
altı kalp iki dört iki dört iki dört altı yedi sekiz kalp.
Kanka greenlileri iki kişi bana dalıyor.
sekiz kalp.
Hayır. Tamam sağ ol, sağ ol bebeğim. Sağ ol, kurtardın.
İki tane yapalım var kanka. Direkt saldıracağım greenlere.
Kanka greenlerden bir pezemekli ve satı bak geberdi. Geberdi kanka.
Bize vuruyorlar. Kanka.
Tövbe tövbe. Kanka.
Bir de greenlerdeyim kanka. Greenlerdeyim ya. Bizi kanka bize iyi geçiriyorlar. seksen kaldık.
O sikimde değil. Oha lan. Abi vuramadım bile.
Ya abi ben greenlerdeyim de kapatmışlar şerefsizler.
Kır kanka.
Ya kapatmışlar, kapatmışlar. Öldüm, beş kalbim var. Öldüm, üç kalp. Öldüm. Kanka sen mi dalıyorsun?
Seni bekliyorum seni. Recal neymiş amına.
Öyle yazınca base'e gidiyorsun. Ama ben ortadayım oğlum. Ben yeşillere daldım, öldüm. Ya bize dalıyorlar, ne yapıyorsun? Kanka Recal yaz, çabuk base'e ışınlan.
Kanka yeni doğdum.
Base'e ışınlandın değil mi? Bizi kır- kırıyorlar, çabuk git.
Nereden kırıyorlar belli değil ki, okluyorlar.
Tepede.
Gördüm kanka. Bu mallar niye kılıçla dalmıyor?
Bilmem. Kanka ben de gidiyorum. Ortaya gel. Ortaya gel. Gidek ikimiz de greenlere.
Geliyorum kanka. Aa drop girdi. Kanka greenleri öldürelim lan. Hadi lan. Hırs yaptım lan.
Green'le kapışıyorum, öldüm, ortadayım ben. Ay ay Alperen gel. Alperen.
Gel kanka.
Kanka yemek var mı yemek? Yemek lazım.
Bir tane atabilirim.
Adamsın. O da iyidir. İyi doyuruyor zaten. Oh mis.
Kanka şuna bak ya.
Ballıyor. Ballı yoğurt oğlum bal. Kanka bu eli kaybedersek atacağım mı videoyu?
Hayır.
Atak.
Abi bu ne ya? Adam kaç metre uzaktan vuruyor ya. Sikeceğim ya.
Çok nice. Çok nice cake. Hepsi bize gidiyor. Hepsi bize geliyor. on saniye. Tamam. G G.
altı, beş, dört, üç, iki, bir.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve go.
Kanka. Biri gitti. Biri gitti.
Go, go, go. Dur bir tane speed potion'u, speed potion'u. Speed potion'u bir tane invisibility al.
Kanka ben sağdan gideceğim. Sağdan gideceğim, sen de soldan git. En azından ufak olsa da dikkatlerini dağıtırım ben. Veya da sen. Hadi arkadaşlar, dua edelim.
Kanka.
Alacağız. Alacağız. Aa.
Ben goldlara hayvan gibi vurabilirim. Acele olsa var ya bu potion'larda.
Kanka takımın am takım yok.
Amına bile korum. Kanka biz gittik, biz gittik.
Kanka sadece sen gitmedin. Ben yerimi ayarlıyorum sadece. Şu anda. Daha yeni ayarlamıyorum.
Ye. Arkadaşlar bu oyun bitmiştir. Bu oyun bizim değil. Hiçbir zaman da olmayacak. Anladınız mı? Ben adamlara dalıyorum çünkü. sekiz yüz elliden kaça düşüreceğim Allah bilir. Allah bilir. Sadece Allah bilir. Ben bilmem.
Ha, ben vuramıyorum. Aşağı atlayıp vuracağım.
Ha, kanka yan yanayız. Dal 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 dal.
Kanka vur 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 vur.
Zıplayarak vur, zıplayarak.
Kanka geldi.
Öldüm ben. yüz kırk bıraktık kanka, yüz kırk. Dal. Alıyoruz. Kanka kaç kaldı?
altmış sekizde kaldı. Aa, kanka bize dalıyorlar kanka. Bize dalıyorlar kanka. Geliyorlar kanka. Ortadan geliyorlar.
Base'deyim kanka, base'deyim.
Yok, sağa döndüler kanka. Blue'dan gelecekler. Blue'dan gelecekler.
Speed potion aldım kanka, iki tane.
Ben de alayım.
Tamamdır. Bir tane iç. Heh. Git abi. Hadi görüşürüz. Bir bu video çıkarsa yemin ediyorum. Yavşağa bak, görünmez olmuş. Kanka daldım. Kanka yürü.
Kanka.
Kanka kanka kanka. Önde görünmez var, dal ona.
Görüyorum kanka. Kılıcı var. Valla.
Geri zekalı potion attı. Health damage attı hem de.
Kanka ben arada drop giriyor. Haberin olsun.
Beni, beni kestiler kanka. Beni kestiler.
Beni kestiler deyince.
Ya abi adam burada.
Amına koydum onlara.
Ebeveynlerin elinden. Hadi abi sekiz.
Kanka vurulmuyor. Vurulmuyor kanka. Öldürdüm.
Yeah! Koyduk mu? La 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 la. Arkadaşlar bu video burada bitmiştir.
Tamam kanka.
Koyduk mu lan?
Aynen. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.
Videolarımızın altına inerek videoyu beğenip abone olup sosyal medyalarda paylaşırsanız sevinirim.